Japonya'da afet sonrası insanlar ne yapıyor?
Japonya'da bulunduğum on altı yıl boyunca aslında irili ufaklı birçok deprem yaşadım. Bu depremlerden sadece bir tanesinde dışarı çıktığımı hatırlıyorum. O da iki bin on bir yılında olan Büyük Tohoku depremiydi. Bu depremde biz arkadaşlarımızla işte bir yerde yemek yiyorduk, iki Japon arkadaşımla beraber. Deprem olmaya başladı. Şiddete giderek arttığı için biz dışarı çıktık ve ilk defa ben orada Japonların dışarı çıktığını gördüm. Çünkü bu deprem hakikaten çok şiddetli bir depremdi. Yani yıkıcılığı olabilecek bir depremdi ki tsunami'yi tetikleyen bir depremdi. Fakat şunu gözlemledim. Deprem sonrası insanların çok farklı bir e, hareket psikolojisi vardı aslında orada. Mesela depremin hemen akabinde telefonlar çalışmamaya başladı. İnsanlar ankesörlü telefonların önünde çok nizami bir şekilde kuyruk oluşturmaya başladı. Veya trenler çalışmamaya başladı. Çünkü çok şiddetli bir deprem olduğu için rayların kontrol edilmesi gerekiyordu. Dolayısıyla yaklaşık bir gün herhangi bir tren seferi yapılmadı. Yani burada çok şiddetli bir deprem olmasına rağmen aslında sadece binalar değil, insanlar da bu depreme hazırlıklıydı. Herhangi bir düzensizlik, kargaşa vesaire oluşmadı. Genel olarak okullar barınak olarak kullanılıyor ki Japonya'daki okulların yaklaşık yüzde doksanından fazlası da barınak olarak inşa ediliyor. Yani buralar aslında sadece bir okul değil, afet anında insanların gidip orada barınak olarak kullanabileceği şekilde tasarlanıyor.
Senin de bununla ilgili bir çalışman var.
Evet, iki bin on dokuz yılında Tokyo'nun batısında bulunan Hachioji isimli belediyenin bir okulunu tasarlamıştık. Bu okul aslında standart bir okul. Yaklaşık yirmi bin metrekare, kırk beş dersliği olan bir okul. Fakat biz okulu tasarlarken aslında afetle alakalı da birçok fonksiyonu oraya dahil etmiştik. Mesela afet tuvaletleri dedikleri bir tuvalet var. Bu, buna rögar tuvaleti de, de diyorlar. Altyapısı hazırlanmış. Üzerine sadece bir rögar kapağının ku-, koyulduğu tuvalet aslında bunlar. Afet anında taşınabilir tuvaletler geliyor. Bu rögar kapağına koyuluyor ve altyapısı hazır bir şekilde kullanıma açılıyor. Bu okullar aslında sadece hijyen değil, su, elektrik, gaz ve buna benzer afet anında insanların ihtiyaç duyacağı fonksiyonları da barındıracak şekilde düşünülerek tasarlanıyor. Mesela okulda bir havuzumuz vardı. Bu havuz suyunu biz afet anında nasıl kullanabiliriz? Tuvaletlerde kullanabiliriz. Dolayısıyla bu havuz suyundan küçük bir boru döşeyerek tuvalet tarafına afet anında kullanılabilecek şekilde aslında tasarlayabiliriz. Ya da spor salonlarını asma tavan yapmadan daha güvenlikli hale getirerek, içerisine de bir afet deposu koyarak orada işte taşınabilir, katlanabilir yataklar olabilir, başka fonksiyonlu ürünler olabilir. Afet anında eğer çevrede yıkıcı bir şey varsa insanların oraya giderek afet deposundaki eşyaları hemen organize bir şekilde barınabilecekleri bir, bir alana çeviriyoruz.